Ne olduğunu söylemeyecek misin artık? Benden ne istiyorsun? Anne?
Anne. Rolüne mi çalışıyorsun yoksa içinden gelerek mi söyledin?
Benim gönlümde öyle bir anne yok. Hiçbir zamanda olmadı zaten. Ama bu benim suçum değil maalesef. Zaten bu saatten sonra ne fark eder ki? İkimiz de kırıldık, döküldük, paramparça olduk. Bizden kalanlarla anca anne kız rolü oynayabiliriz. Başka da bir şey olmaz. Neyse, evet. Söyle, ne istiyorsun?
Bu Ahmet Karadağ belasının aileme bulaşmayacağından emin olmak istiyorum.
Evet. Tamam, işte Ahmet Karadağ'ın işlediği bütün suçları ortaya çıkartacağız. Sonra da içeri attıracağız.
Daha önce denedik bunu. Olmadı. Olmuyor. Yapamıyoruz. Çünkü rahat durmuyor.
Ne yapacağız peki? Ne olacak şimdi?
Ölecek. Çocuklarımızın istikbali için buna mecburuz. Ben ölmeden önce onun aileme, torunlarıma musallat olmayacağından emin olmak istiyorum. Şimdi tekrar soruyorum sana. Ailenin, şirketin başına geçecek misin? Ve Ahmet Karadağ'ı öldürmek konusunda bana yardım edecek misin?
Nasıl, ben doğru mu duydum? Sen <laughs> benim Ahmet'i öldürmemi mi istiyorsun?
Evet, ondan kurtulmamız lazım. Çocuklarımız için bunu yapmak zorundayız. Başka çaremiz yok. Ve bunu senden başka kimse yapamaz.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Ben niye buraya geldiysem zaten gerçekten.
Ferda, Ferda, Ferda dur nereye?
<laughs> Şaka gibi. Senin yalanlarından bıktım artık. Biz seninle bir işbirliği yaptık. Sen ne yaptın? Beni sırtımdan vurdun. Ha? Madem sayılı ömrüm var, niye gidip Ahmet'i kendini öldürmüyorsun? Beni bu işe bulaştırıyorsun?
Bak, belli ki Ahmet'in hala sana zaafı var. Onun yanına yaklaşabilecek, onu savunmasız bırakabilecek tek kişi sensin. Ben yaparsam servetim de şirket de tehlikeye girer. Adımı kirletemem. Adımın temiz kalması lazım.
Ha senin adın temiz kalsın diye pis işleri ben yapacağım, öyle mi? Vallahi harika ya. Her şeyin başına geçeceğim. Ama dışarıda kalabilirsem, yakalanmazsam.
Harika bir plan Perihan Emgen. Ahmet mezara, ben içeri. <laughs> Vallahi bravo.
İyi bir plan yaparsak yakalanmazsın.
Sonra arkasından sen yine bir plan yaparsın değil mi? Benimle ilgili. Ha? Ne diyorum biliyor musun? Keşke beni terk edip gideceğine öldürüp gitseydin. O zaman canım daha az acırdı. Yine aynı şey. Seninle birlikte işbirliği yapacağız. Sonra? Sonra benimle ilgili yine planların ne acaba Perihan Emgen?
Ölüyorum diyorum Ferda. Ve artık tek derdim Ahmet'ten kurtulmak.
Senin derdin Ahmet'ten kurtulmak falan değil. Senin derdin ondan kurtulmak olsaydı işbirliği yaptığımızda o adamı içeriden çıkarmak için dolaplar çevirmezdin arkamızdan. Ahmet'ten kurtulmakmış. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın dersen o yılan gelir döner dolaşır seni bulur. Duru anlattı mı?
Ya bir kez olsun geçmişi unutamaz mıyız? Ben sana gelecek vaat ediyorum. Ailemi, şirkete emanet ediyorum.
Sen bana günahına emanet etmezsin. Duru anlattı değil mi Ahmet'le otel odasında olanları? Sen de tabii Ahmet'e karşı olduğumu şu an öğrendin. Fırsatı değerlendireyim dedin. Kansersin öyle mi? Öleceksin ya. <laughs> Ya sen burada hepimizi gömersin be. Derdi Ahmet'miş. Senin derdin Ahmet falan değil. Senin derdin benim. Beni ortadan kaldırmak. Çünkü sana günahlarını hatırlatıyorum. Çünkü sana geçmişini hatırlatıyorum.
Ferda, ne olur inan bana.
Senin hayatın yalan. Benim de bu yalanlara karnım tok. Perihan Emgen.
Ferda, nereye gidiyor? Ferda! Ölüyorum diyorum ya.